Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. 244 metrekare arsa içerisine 3+1 havuzlu, otoparklı muhteşem bir villa inşa edildi. Mimarisi, modeli gerçekten çok farklı diğer villalara göre, daha güzel, daha böyle insanda merak uyandıran cinsten bir villa olmuş bu villa. O yüzden buradayız. İlk başta fiyatımıza değinelim. 13 milyon TL. Pazarlık payımız var. Takasa açığız. Villamızın giriş kapısı hem de otopark alanı burası. Ön tarafta burada hem SUV hem sedan aracınızı park edebileceğiniz güzel bir alan var. İstersen burayı tabii kapatabilirsin seçenek olarak. Şimdi villamızın dışına baktığımız zaman gerçekten dış cephesinde patlak taş deseni kullanılmış. Farklı bir işçilik olmuş, güzel bir işçilik olmuş. Kamera tesisat alanları çıkışları verilmiş. Sadece kamera montajlarını yaptıktan sonra bu villada rahatlıkla oturabilirsiniz diyelim. Ön tarafta çok güzel bir havuzumuz var. Köşe konumu sıfırlanmış durumda. Merdivenimiz buradan verilmiş. Şu tam karşımda görmüş olduğunuz noktada şelale kobra başlığı oradan gelecek şekilde tasarlanmış 30-35 metrekare bandında bir havuz. Burada hemen üstte alüminyum korkuluklarımız siyah, ortasından kahverengi desenler geçiyor. Burada da havuz motorlarımız buraya monte edilmiş arkadaşlar. Arkaya doğru devam ediyoruz. Arkaya doğru gidelim. Dışında mineral sıva kullanılmış. Çok güzel olmuş. Apliklerimiz harika. Burada arkada çakıl taşlarıyla burayı dekor dizayn etmiş inşaat firması. Çam ağaçları vermiş. 3 tane buraya çam ağacı koymuş. Diğer yana da yeşil çimçit çekmiş. Güzel olmuş bence burası gerçekten. Kimileri diyor ki ben otla falan uğraşamam. Bunun bakımıyla kim uğraşacak? Burayı kapatmış. Aa, isterseniz şöyle bir seçenek de var. Onu da söyleyeyim. Çakıl taşını sevmiyorum ben. Bunu kaldırmak istiyorum. Kaldırabilirsin tabii ki de. Yeşillik yaparsın. Gene altından bunun ot illaki yeşerir. Bunu söyleyeyim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Arkaya doğru geldik buraya, bu tarafa. Çok güzel bir alanımız var. Değerlendirilir. Çok güzel değerlendirilir. Kamelya yapılır. Bir kamelya alanı. Burada da ailenizle güzel vakit geçirebilirsiniz. Bu bir seçenek arkadaşlar. Şimdi buraya gösterdikten sonra üst tarafı şöyle bir göstereyim. Üst tarafı da buraya güneş kırıcıları yapmışlar bu tarafa. Dekor düzen olarak güzel olmuş. Farklı bir ahenk olmuş bu. Güzel bir ambiyans katmış diyelim. Şimdi çelik kapıdan giriş yaptım. Villamızdan giriş yaptığımız zaman şöyle burada çok güzel bir sağ tarafımda vestiyer alanı var. Burada bir bench alanı, oturma alanı. Burada eşyalarınızı, kıyafetlerinizi asabileceğiniz bir alan mevcut burada. Hemen bir şurada bir dolabımız var. Şöyle elektrik panelleri bunun içine monte edilmiş. İstersen salona geçiş yapalım. Salona geçiş yaptık. Bizi muhteşem bir salon bekliyor burada. Salonun metrekaresi nereden bakarsak bakalım 45-50 metrekare çok rahat bir salon var burada. Hatta 50 metrekare rahat var diyebilirim. Şimdi şöyle baktığınızda yerler granit. Arkada televizyon ünitesi, ahşabın tonları kullanılmış. Beyaz dolap burada altında, klima çıkış alanı buradan verilmiş. LED şerit sistemli ışıklar, elmas kesim burada, spotlar kullanılmış, harika olmuş, yerler granit. Süper. Bu tarafa doğru gel, buraya gösterelim istersen. Şurada iki tane apliğimiz var. Çok güzel bir ahenk katmış buraya. Harika durmuş. Havuz alanına buradan da çıkabilirsiniz. Tabii ki de dilenirse. Arkadaşlar mutfağımız salondan burada bağımsız bir şekilde tasarlanmış. Çok fazla salonla iç içe değil. Sizi rahatsız edecek, engel teşkil edecek bu durum söz konusu değil. Dilenirse, istenilirse bu mutfağı da ayırabilirsiniz. Ayrı mutfak ya da şuraya bir ada mutfak, şuradan ufak bir geçiş alanı yapıp kendiniz değerlendirebilirsiniz. Tezgahlar burada aynı şekilde. Burada mikrodalga ve fırın yerimiz, dolabımız burada, ocağımız burada yerimiz, ocak yerimiz bu tarafta, davlumbaz yerimiz burada. Harika olmuş. Buraya da bir bulaşık makinesi güzel. Her şeyimiz burada granit olarak kullanılmış. Granitin şu anda metrekaresi nereden bakarsak bakalım 200-250 TL bandında, hatta 250 TL bandında seramik, ona göre bir tık daha uygun ama granit kaliteli malzeme. Bunu söyleyelim. Burada ortak kullanım bir tane bir WC'miz var. WC'de şunu özellikle vurgulayalım. Vitra'nın gömme rezervuarları, Artema'nın muslukları kullanılmış. Harika olmuş. Şuradan bir devam edelim. Burada sensörlü merdivenlerimiz var. Merdivenlerimizde siyah tonlar kullanılmış. Çok güzel, harika olmuş. Üste doğru bir çıkış yapalım. Alüminyum korkuluklarımız burada. Gerçekten güzel. Şöyle bir geçiş yapalım. Arkadaki odamızdan başlayalım. Buradan bir tane 1, 2, 3 odamız. Bir tane tuvalet ortak. Ayrıyetten bir odamız ebeveyn banyolu. Şöyle bir boşluğu bir al istersen, merdiven boşluğunu. Buradan hemen devam edelim arkadaki odaya. Üst kattaki odalarımız laminat parke yerler arkadaşlar. Ama çok güzel bir detay var. İnşaat firması dolapların hepsini buraya yerleştirmiş. Burada dolaplarımız var. Boydan boya 1, 2, 3, 4 kapılı bu dolaplar. Çok güzel kullanışlı rafları var eşya koymak için. Ayrıyetten askılıklarınız mevcut. Askılıklarınız var. Sadece buraya yapacak olduğunuz olay, oda yeri belli. Aplik yatağa attıktan sonra yeterli olacaktır. Bu odanın metrekaresi de bu arada güzel bir metrekarede. 16-17 metrekare bandında bir oda burası. Avizeler, spotlar harika diyelim, devam edelim. Şimdi bu odadan çıktık. Şu odayı göstermeden önce ortak kullanım bir banyo tuvaleti bir gösterir misin? Benim kullanılan burada malzemeler çok hoşuma gitti. Yerler olsun, malzemeler olsun, orada çamaşır makinesi, çıkış alanı, her şeyi var. Termosifon alanı orada mevcut. Şurada bir tane bir odamız. Gene bir klima çıkış alanımız burada. Kat kaloriferi tesisatlarımız buraya çekilmiş. Avizemiz, spot aydınlatmalarımız, yerlerimiz laminat parke.
Avizeler ve yatak başlığı harika olmuş. Mükemmel bir metrekare, güzel bir işçilik, sade bir işçilik olmuş, güzel, çok şatafatlı olmamış ama gerçekten kullanışlı bir villa olmuş. Ebeveyn banyolu bir odaya devam edelim. Ebeveyn banyosu apayrı bir medeniyet katmış buraya diyelim. Şimdi metrekare diğer odalardan kat kat yüksek. Boydan boya burada dolabımız. Çok güzel, kullanışlı, harika bir alanımız. Arkadaşlar klima tesisatımız. Yatak başlığımızı buraya atıyoruz. Boydan boya karşı tarafa, yana veya kameranın olduğu bölgeye makyaj masası malzemesi atıldıktan sonra bu oda muhteşem bir oda olur. Dolap ve şu yatak başlığı gerçekten dekor dizayn olarak muhteşem. İstersen ortak kullanım banyo tuvaleti, şu dolabı şuradan şöyle bir gösterir misin? Banyoya doğru. İşçilik harika. Evet, bir balkona şöyle çıkalım. Balkona çıkalım. Burada bu arada şöyle bir kumanda sistemimiz var. Kumanda ile tek tuşla bastığınız zaman duruyor. Tek tuşla iniyor. Kimilerinde burada hemen düğme oluyor. Basıyorsun yarım saat iniyor kalkıyor. Öyle bir sistem değil. Direkt basıyorsun otomatik kalkıyor ve iniyor. Hemen çıktık. Şimdi burası bizim ana balkon alanımız. Arkada bir balkon vardı. Onu da gösterdik. Videonun sonlandıracağımız balkon burası arkadaşlar. 244 metrekare arsa payı var dedik. Tam müstakil, havuzlu, otoparklı villalar bölgesi. Gördüğünüz bölge artık en uygun villanın 12 milyon 750, 13 milyon, 13,5 milyon fiyatların başladığı bölge ve şöyle söyleyeyim 244 metrekare, 300 metrekare arsaların 6,5 milyon, 7 milyon olduğu bölgeden bahsediyorum size. 13 milyon TL pazarlık payımız var. Mantıklı takaslara açığız. Hatamız kusurumuz olduysa affola. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.